Sıçayım siyasetinize ya. Ölüye üzülen yok kardeşim. Benim derdim bu. on iki evladımıza üzülen yok ya bizden başka. Delirten bu beni. Peki Hüdapar niye kınamadı? Ona niye bir şey demiyorsunuz? Hüdapar'a niye gık diyemiyorsunuz? Ortağınız, Canciğer kuzu sarması dostunuz, beraber seçime girdiniz. Hüdapar niye kınamadı? Fatih Altaylı niye kınamadı? Oğlum ben yazı yazıyorum lan. Beyinsiz. Ben kınayıcı değilim. Ben yazıcıyım. Yazarım ben. Ama senin siyasi partin ortağın, ortağın, oyunuza verdiğiniz adam kınamıyor. Muhtemelen memnun. C H P imzalamamış. Tamam, C H P imzalamamış. Ama C H P bildiri yayınladı. Hüdapar niye imzalamış kardeşim? Ortağınız, ortağınız, ortak. Hani Hüdapar? Kınadı mı? Ben mi duydum? Ben mi görmedim? Öyle bir duygu kopuşu var ki bu ülkede. Ya bir kısım İslamcı milletten kopmuş. Milliyetçilikten kopmuş. Sahte bir yerli milli lafın arkasında ama milliyetçiler uzaktan alakaları yok. Onlar Arap milliyetçisi olmuş. Bir başka grup İslamcı ama Kürtçü olmuş. Bir kısım bu olanlardan dolayı neredeyse bak iktidara kötü oldu diyor. Öbürü oh ne güzel C H P kınamadı, biz şimdi her yere C H P'yi yuhalatırız, bunları terörist ilan ederiz diye düşünüyor. Ölüye üzülen yok kardeşim. Benim derdim bu. on iki evladımıza üzülen yok ya bizden başka. Delirten bu beni. Sıçayım siyasetinize ya.